Merhabalar. Gezelim görelim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine gezmelerdeyiz. Nereye gidiyoruz? E, Fethiye'deyiz. Yeşil Vadi Doğa Park diye bir yere gidiyoruz. Bir arkadaşın tavsiyesiyle, e, daha doğrusu Instagram'ına koymuş. Orada fark ettim. E, ve e, bir gidip biz de görelim istedim açıkçası. Şu an oraya gidiyoruz. O yol üzerindeyiz. Hemen şöyle bir size yol girişini, girişini, yol güzergahını bir göstermek istiyorum. Daha sonra da oraya gittiğimizde oradan da çekim yaparım sizlere. Evet, burası Yeşil Vadi. Bakın piknik yapı, su, hemen su var. E, suyun kenarında insanlar piknik de yapıyorlar bu arada. Şöyle e, kamp da yapıyorlar. Çadır da kurmuşlar bu arada. Şöyle göstereyim size. Gözle görmeniz lazım. Yani kamerayla ne kadar gösterebilirim bu manzarayı. Şu manzara harika. Şöyle çekmeye çalışıyorum size. Çam ağaçları çok güzel görünüyorlar.
Vay bu boş.
Böyle. Burada diyor Yeşil Vadi hoş geldiniz diyor.
Araba, araba çok pis bir yerde lan. Araba geliyor orada.
Ha, ha evet, dar yol dediği yer burası. Ee, yolun dar olduğu söylenmişti. Evet, tek araba geçebiliyormuş hatta. Biz şimdi tesise gireceğiz. Yeşil Vadi hoş geldiniz diyor. Şöyle. Şurada.
İçerisinde herhangi bir indirimimiz olmayacak.
Böyle böyle. İnşallah su da var. Bakalım.
Evet, kızlarımı hazırladım. Görüyorsunuz kızlarım hazır. Güner ailesiyle gezelim, görelim ekibi. Nerede şimdi? Ee, Doğa Park'ta, Fethiye Doğa Park'tayız. Kızlar hazır. O kadar çok araba var, o kadar çok araba var ki. Şöyle ben kızlarıma göstereyim. Şurada, bu da Ceren'im. Bakın ağaçların büyüklüğüne bakın. Şöyle yukarı, yani havada çok küçük bir açıklık var. Havanın açıklığını görüyor musunuz? Bütün ağaçlar yukarı yukarı kapatmışlar. Bakın şöyle iki ağaç arasında kalmış böyle hafif bir ağaç şeyi var. Evet. Şöyle kızlarıma göstereyim size. Şöyle göstereyim. Şöyle. Hadi bakalım kızlar. Gidiyoruz.
Bu arada e, terlikle gitmenizi öneririz. Ayakkabı veya çorapla gitmeyin. Çünkü ilerlerde, yukarılarda e, bu suyun içine de girebiliyorsunuz. Ayaklarınızı en azından sokabiliyorsunuz. O yüzden terlikle gitmeniz bence daha uygun olacağını düşünüyorum ben.
Ortaya git, ortaya, ortaya.
Bu arada çekim yaparken e, insanları çekmemeye çalıştım. İnsanları genelde kareden çıkardım. E, o şekilde çekim yapmaya çalıştım açıkçası. Bu manzara ve suyun sesi sizde ne anımsatıyor, ne hatırlatıyor bilmiyorum ama ben de özgürlüğü, coşkuyu, sevgiyi, huzuru, mutluluğu anımsatıyor, hatırlatıyor.
Bakın bir de şu yukarıya bakın. Sağ taraf nasıl, sol taraf nasıl? Oo, sol taraf da çok tehlikeli aslında. Ama sağ taraf enfes. Şu yeşilliğe bir bakın. Bir de benim derenime bir bakın. Bakın. Tahta bir köprü bu. Şurada da şöyle su var. Ve köprü. Hmm. Bu artık ne çayıysa. Irmak değil yani. Irmak çay derler bizde. Öyle bir şeye benziyor. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şöyle. Heh. Bakın şöyle eşim önden gidiyor. Biz arkadan. Ceren'le inşallah insanlar hızlı gelmez. Şöyle ben size ırmağı da çekeceğim. Şu şekilde. Dur Erol bekle. Heh, dur. Şöyle. Gel bakalım. Bismillah. Vallahi çok korktum. Bismillahirrahmanirrahim. Hem nehri göstereyim diyorum size. Şöyle çekeyim de. Siz gidin ya. Ay pardon özür. Acele ettirmiş gibi mi oluyor ama. <laughs>
Pardon.
Pardon pardon. Heh, tamam anneciğim. Hadi kızım. Şimdi yavaş yavaş gidelim kızım. Kızım dur. Bismillahirrahmanirrahim. Alsana bunu.
O ne güzel duruyor ya. Ay. Burada insan da kalmadı. Gördünüz mü? Ben çok bayıldım buraya. Çok güzel. Ay, çocuklarla köprüden geçmek zor oldu ama gerçekten çok güzel. Şöyle biraz çekim yapmak istedim. Benim kızlarımı göstereyim. Şurada benim kızlarım. Şöyle size göstereyim. Çok güzel. Ha, burası tesis. Artık burada bir şeyler yer miyiz yemez miyiz onu bilmiyorum ama çok güzel, çok beğendim. Hatta şuradan bir fotoğraf alayım diyorum. Şöyle manzara çekeyim istiyorum. Ama köprüden çek geçerken çok aşırı derecede korktum. Aslında daha çok çekim yapmak istedim ama aşırı derecede korktum. Şöyle. Şöyle. Gideyim. İnsanlar yok mu? Benimkiler şurada. Ne yapalım?
He?
Ne yapalım?
Ne bileyim gel çekeceğini çek de.
Yüzüne ne oldu onun?
Ne bileyim ben de onu anlamadım. Ya çekilmesi de şu.
Bakın şurada çadırlar var. Çadır kurmuşlar. Şöyle. Şöyle. Burada salıncak kurmuşlar. Şöyle göstereyim. O ne? O nasıl geldi oradan öyle? Erol <laughs> neydi öyle? <laughs> Araba suyun içinden çıktı. <laughs> Ay. Çok ilginç şeyler var burada. <laughs> Ama çok güzel. Şöyle. Şurada da bir salıncak kurmuşlar. İnsanlar salıncak biniyor şöyle. Çok güzel ya. Öyle. İşte bir yere otursak mı oturmasak mı karar veremedik.
Evet, çok beğendik ama nereye otursak mı oturmasak mı karar veremedik. Yani çok, evet, bir çay içip sonra da gidelim diyoruz.
Gel çay içelim de gidelim yavaş yavaş.
Şöyle bir bakacağız bir ortama. Ben şu şöyle bir nehir arkada görünüyor mu? Ha, görünüyor. Hemen oradan bir şöyle size merhaba diyeyim dedim. Kızlarım gayet iyi, gayet mutlular. Deren şöyle yüzünü çizmiş. Niye çizmiş anlayamadım ama olsun. Biz Güner ailesi olarak Doğa Park'tayız. Yeşilvadi Doğa Park. Nerede? Fethiye'de. E, açıklamalar kısmına buranın e, nereden gidildiğini, eğer şey olursa unutmazsam oraya koyma yazacağım yani mutlaka yazacağım. Şöyle göstereyim arkayı gene şekilde. Gerçekten çok güzel bir yer. E, şöyle. Heh. Ha, evet, çok güzel. Şu köprüden geçerken çok korktum. Aşırı derecede korktum açıkçası. Bir de yanımda çocuk var, e, Ceren var. Asıl ondan korkuyorsun. Ceren var mı elimde? Köprü sallanıyor mu? Böyle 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 sallanıyor. Ben çok korktum. Bir de insanlar sürekli geçiyorlar. Bir de şey, ne derler onu? E, cep telefonu elimden düşürürüm korkusu. Bir taraftan video çekmeye çalışıyorum. Yani öyle korkularla şey yaptım. Şimdi artık içeri doğru girip e, biraz şurada e, bir şeyler yiyelim istiyor. Yani daha doğrusu çay içeriz belki. Belki gözleme yeriz. Yani çok fazla aşırı derecede yemeyeceğiz. Ama yeşilliği, e, böyle e, hafif de bir rüzgar esiyor, çok güzel. Çok beğendim. Şimdi ben size kızlarımı göstermek istiyorum artık. Bakın. Kızlarım orada. Ne yapıyorsunuz anneciğim? Ne yapalım? Hav hav köpekler var değil mi annem? Köpekleri görünce benim kızlar dayanamıyor bu arada. Ceren gitme annem oraya. Ceren, Ceren gitme. Ceren.
Ne? İnsanlar yürüyor.
Şeyler geçelim ileri doğru.
Buna terlik alacağız.
Neden?
Korkuyor millet.
Sandalye, sandalye alalım biz bunlara.
Neyse sandalet sandalet.
Bunu kullanamıyor bunlar. Biz bunu şeye koyalım.
Tam kullanamadık değil, koşmuyor fazla. <laughs> Yoksa bu tutacak, tutabilir miyiz? Aç. Bak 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 neler var orada.
Hadi gel.
Tavşan.
Bak burada tavşanlar varmış.
Ter.
Ceren ve Deren tavşan görecek. Burada tavşanlar var.
Bir tavşan. Ali Baba'nın çiftliği burası kızım işte.
Bak Ceren, Ceren tavşan. Tavşan annem gel. Gel bak anneciğim tavşan. Gördünüz mü? Burada tavşan besliyorlar.
Ya.
Şöyle. Gördünüz. Evet, tavşan annem, tavşan. Tavşan kızım. Ceren, Deren gördün mü? Ay yüzüne ne oldu ya? Tavşan kızım.
Kızlarım tavşan gördüler şurada. Tavşanı çok sevdiler. Bakın Deren'im orada. Ceren de şu tarafa doğru gitti. Ne yapıyorsa. Ceren orada ne gördün kızım? Hı. Yani. Bu da eşim. Sevgili eşim.
Minik tavşan var orada.
Kızlar ne konuşuyorsunuz orada gizli gizli? Yanlarına yanaştım ne konuşuyorlar acaba diye ama hemen ayrıldılar.
Minik tavşan.
<laughs>
Gel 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 gel.
Tavuk da var orada. Onları mı gördük acaba Erol'u? Şu ileride tavuklar var. Evet, onlara koşturuyor. Tavuklara koşturuyormuş. Meğersem hanımefendi tavuklara koşuyormuş. Neyse. Burada da Deren'im var. Deren! Annem! Deren'in saçının önlerini kesmemiz gerekiyor. Çok fazla aşırı derecede uzadı. Hah, şurada da bir salıncak var. Şöyle boşken göstereyim size salıncağı. Aa, şurada da bir şey var binmek için. Bakın şu hemen şurada. Gördünüz mü? Ha, çok güzel şeyler kurmuşlar. Çadırlar var. Çadırlar kime aittir bilmiyorum ama e, çadır kampı da yapılıyor herhalde. Yani ağaçlar o kadar çok böyle, bakın şu yukarıyı göstereyim size. O kadar çok böyle kocaman kocaman birbirine girmiş ki yukarıdan güneş aşağıya inmiyor yani. Öyle ağaçlar e, bir, birbirlerine kenetlenmiş yani. Bakın görüyor musunuz? Kızım Deren'i göstereyim. Hadi annem gidelim. Gel. Gel. Biz oraya babanın yanına gidelim. Baba orada Ceren'le beraber. Biz oraya da gidelim anneciğim.
Gel. Gel annem. Gel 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 gel. Vallahi çektikçe çekesim geliyor. Çektikçe çekesim geliyor. Gerçekten çok güzel. Yani ciddi anlamda çok beğendim. Burayı benim bir arkadaşımın Instagram'ında gördüm. Çok beğendim dedim. Hani neresi burası dedi. Abla dedi Fethiye'de dedi. E, Fethiye tarif etti ama şimdi tam şey yapamayacağım. Navigasyonu kurup da geldik. Adresini dediğim gibi açıklamalar kısmına yazarım. Çok güzel bir yer. Fethiye Yeşilvadi Doğa Park dediğinizde zaten bulursunuz. Navigasyonla da bulursunuz. Herkes bulabilir. Hani böyle huzuru arayanlar, dinlenmek isteyenler buraya kesinlikle gelebilirler. Su zaten çok dinlendiriyor. Şu suyun güzelliğine bir bakın. Su tertemiz. Hı. Şurada tuvaletleri var. Onu da göstereyim. Şurada benim derenim var. Derenim yüzünü çizdirmiş. Biraz önce söylemiştim herhalde. Derenim terlikle yürüyemiyor. Böyle bir sıkıntısı var. Aslında böyle hayatta oturmaz yani. Onu sen al artık da Deren'i. Ceren'i ben alayım. Gidelim oraya. Ha, ben, biz geçelim hadi anneciğim. Şöyle bak. Şurayı da bir çekelim. Oo, çok güzel. Hı. Şöyle. Şurayı.
Demek ki merak ediyorsa fazla merak edeyim dedim.
Gel gidelim. Oturma alanları var. Oraya oturalım diyoruz ama. Dur bakalım. Şöyle şuraları göstereyim size. Bu bir ağaç ev, üstüne çadır kurmuşlar bakın. Şurada tahta merdivenleri var. Şurada da var çadırları. Şurada bir horoz ötüyor. Bakın şurada da herhalde, ha şurada bak bak ördekler var. Yani hayvanlar çok fazla var. Ha, bakın şu tahta evi görüyorsunuz. Şöyle üstünde çadır var. Bakın şurada bir çadır var. Şöyle. Ay şurada ördek, tavuklar var. Civcivler ve tavuklar var. Bak Ceren. Tavuk ve civcivlere bak. Aa, burada da var bir köprü. Şöyle. Şurayı şöyle göstereyim.
Bu tarafta insanlar yüzüyorlar. Orayı tam anlamıyla çekemedim. E, yüzdükleri için çekemedim açıkçası ama o tarafın manzarası harika. Mutlaka gidin ve o, o manzarayı kendi gözlerinizle görün derim ben size. Bu arada Ceren ve ben de bu suyun içine girdik.
Nasıl Ceren? Soğuk değil mi anneciğim?
Su birazcık soğuktu, serindi ama güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Mutlaka ve mutlaka gidin. Yani Güner ailesi ile gezelim görelim ekibi olarak biz burayı gezdik. Diyorum ya, şu karşı taraf çok güzel manzara var. Artık alt tarafı çekemedim, üst tarafı çektim sizlere. Üst tarafı gösteriyorum bu arada. Deren ise babasına nazlana nazlana bütün gün babasının kucağında. Çünkü yürüyemedi çocuğum. Yürüyemedi çünkü terliğe alışkın değil. Terlikle yürümeyi beceremedi. O yüzden Deren'im çok çok mutsuzdu bu arada.
Deren. Deren. Sen de may may demek ister misin annem? May may. Deren de bir bay bay yapsın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hadi gidelim.
Acıkmışsın geçti.
Biraz dinleniyoruz. Sonra dönüşe geçeceğiz. Biraz sonra da işte videoyu kapatırım ben de. Biraz şöyle çekeyim dedim. İnanın çok beğendim ya. Gerçekten çok beğendim. Yani çektikçe çekesim geliyor. Baktıkça bakasım geliyor. Ama şey olarak çok hani şey yapmadık açıkçası. Yeme içme olarak mekan yok yani. Hani yeme içme şey oluşturmamışlar çok fazla. Deren nerede? Erol? Görüyorsun değil mi? Hı. Yeme içme şey oluşturmamışlar. Hani daha güzel beklerdik hani yeme içme ama yer çok güzel. Çok yani huzur verici, dinlendirici. Yani burada kimlik yere kilimini ser uyu yani veya şu çadırlardan al bir tane içine gir yat uyu, öyle dinlendirici. Çok güzel. Su biraz serindi.
Yani biraz serinlik. Ben içine giremem ama insanlar girip yüzüyorlardı bu arada. Yüzeni de gördük. Yani yüzenler de vardı. Ben yüzemem ama yüzülüyordu. Ama ciddi anlamda çok beğendim. Çok güzel bir yer. Mekan olarak da çok güzel. Artık biraz sonra da videomu kapatırım. Kızlarım da burada yanımda. Ceren'im burada, Deren'im burada. Deren biraz rahatsız ama Ceren'im iyi. Evet. Biz ne yaptık? Gezdik burayı. Bayağı da gezdik. Şu yukarılara kadar çıktık. Ee, biraz e, Deren'im huzursuz ama Ceren sıkıntısız bu arada. Artık dönüşe geçeceğiz. Ee, oturma yeri bulamadık. Her yer dolu. Hani öyle oturacak uygun bir yer yoktu yani. Şu hemen yukarısında birazcık çekmeye çalıştım da çok insan olduğu için çekemedim. Ee, yüzme alanları var. İnsanlar yüzüyorlar. Çok fazla çekemedim orayı. Ama gerçekten çok güzel. Ben beğendim açıkçası. Kızım da çok beğendi. Ha, suyun içine girdik orada. Ha, su soğuktu ama Ceren bile suyun içine girdi. Çok iyiydi yani. Artık e, videomuzu diyorum burada sonlandırayım diyorum. Baya baya gezdik hepimiz hep beraber. Güner ailesi ile Gezelim Görelim YouTube kanalı olarak artık videomuzu burada sonlandırmak istiyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Fethiye'den herkese selamlar ve sevgiler. Evet.